Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere başarılı e, müzisyen Bedük hakkında bilgiler vereceğiz. Onun hakkında bilgiler edinmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bedük, doğum adıyla Serhat Bedük, yirmi Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Ankara'da dünyaya gelmiştir. Bedük ilk albümü olan Nefes Almak Zor'u iki bin dört tarihinde Serhat ismiyle yayınlamıştır. Ee, Bedük aynı zamanda Bilkent Üniversitesi Grafik Tasarımı mezunudur. İkinci albümünü ise ilk albümünden üç sene sonra Even Better'ı iki bin yedi yılında Audiology Records'tan yayınlayarak dinleyicilerin beğenisine sunmuştur. Müzikseverlere Türk sanatçılarından duymaya alışık olmadıkları bir müzik türü ile tanıştırmıştır. İzleyenleri hayrete düşüren sahne performansı ile elektronik müziği canlı enstrümanlarla sahneye taşıyan Bedük, Türkiye'deki müzik piyasasına yepyeni bir açılım ve soluk getirmiştir. Popüler müziğinin lokomotif ismi olarak da yerini almıştır. iki bin sekiz tarihinde ikinci albümü Dance Revolution ile yerini sağlamlaştırmış ve Automatic şarkısına çektiği düğün klibiyle tüm Türkiye'de tanınmıştır ve Kolbastı hareketinin başlamasına istemeden de olsa vesile olmuştur. Bu klip fenomenler arasında yerini almıştır. Automatic şarkısıyla haftalarca radyolarda ve M T V Türkiye'de bir numaraya kalmayı başarmıştır. iki bin dokuz tarihinde Cornetto dondurma markasının reklam müziği için Gel Aşka şarkısını yapmıştır ve şarkısının başarısı ile single olarak da piyasaya sürmüştür. iki bin on tarihinde Go albümünü çıkarmıştır. Bu albüm Columbia Records Sony tarafından lisans, lisanlayarak, lisanlayarak Avrupa ve Amerika'da yasal platformlarda yerini almıştır. E, albümün çıkış şarkısı olan Electric Girls'ün ile e, videosu ile M T V e, Ukrayna M bir listelerinde yerini almıştır. iki bin on bir tarihinde Go albümündeki şarkıların remixlerinden ve üç yeni şarkıdan oluşan Full albümünü çıkartmıştır. Yaratıcılıkta sınır tanımayan, tanımayan Bedük, Türkiye'de ilk real e, üç D üç boyutlu klibini Full albümünün çıkış şarkısı Full animasyon şarkısını çekmiştir. Full albümünün tanıtımını T T Net'le ortaklaşa yapan Bedük bu projesiyle Face-, Facebook'ta en başarılı projeler arasına girmiştir ve kampanya süresince bir milyon iki yüz elli bin kez dinlenmiştir. beş Ocak ve yirmi üç Şubat iki bin on iki tarihleri arasında Muçk isminde bir dizide Kara Murat isminde bir sinema hocasını canlandırmıştır.
Bugüne kadar birçok ödül, al- ödül alan Bedük, yurt içi yurt dışında festivallerde, Türkiye'nin dört bir yanında konserlerinde seve-, e, sevenleriyle buluşmaktadır. Bedük hakkında daha fazla bilgi edinmek için röportajlarından e, kesitlerle sizleri daha fazla bilgilendirmeye çalışacağız. Bedük'e sorulan e, asıl adınız Serhat, sahne adınızsa soyadınız olan Bedük. Sahneye daha uygun olduğu için mi soyadınızı kullanıyorsunuz sorusuna şu şekilde yanıt vermiştir. Yaptığım müzik bana özgü, Serhat diye binlerce insan var ama Bedük bir tane. İnsanlara garip gelse de bu benim soyadım ve yaptığım müzik gibi gururla taşıyorum diyerek yanıt vermiştir. Ne demek Bedük sorusuna ise öz Türkçe büyük demek demiştir. Bir ara güneş gözlüksüz asla gözükmezdiniz. O fetiş bitti mi sorusuna ise hala kendime çok yakıştırıyorum. Güneş gözlüğü benim için Serhat ile Bedük arasındaki farktı demiştir. Nasıl yani? Süpermen'in kılık değiştirmesi gibi bir şey. O bir gözlükle Clark Kent oluyordu. Ben Bedük demiştir. Serhat ve Bedük arasında nasıl farklar var sorusuna ise biri pijamasıyla mangal başı, diğeri parlak ışıkların adamı, ikisinin de gönlümde yeri ayrı demiştir. Geçen günlerde Instagram'da eski fotoğraflarınızı paylaştınız. Uzun saçlarınız varmış. Okuldan sonra dökülmeye başladı saçlarım. yirmi altı yaşında tamamen kelleşmiştim. Saç ektirmeyi de hiç düşünmedim demiştir. Gözlükleri çıkarıp gerçeğe dönünce o kliplerde partileyen adama ne oluyor sorusuna ise kim eğlenmeyi sevmez, ben de seviyorum. Ancak normal hayatımda senede iki üç kere dışarı çıkarım. Kendimi konserlerde bırakıyorum. Orası hiçbir derdimin olmadığı paralel evrenim. Beni öyle görenler her gecem böyle geçiyor sanıyor. Sahnedeki ateşli haliniz özel hayatta devam ediyor mu sorusuna ise hızlı düşünürüm, çabuk karar alırım, çabuk sinirlenir, çabuk unuturum. Bir fikir geldiyse hemen uygulamak isterim. Çözüm odaklıyım. Sorunlara kafa yormaktansa nasıl çabuk ve etkin çözebileceğime odaklanırım. Bunlar beni ateşli yapar mı bilmem demiştir. Dans müziğine ilginiz nasıl başladı sorusuna ise üniversite yıllarında çok rock grubu kurup çaldım, söyledim. Kişisel dönüşümümle beraber dinlediğim müzikler de evrilmeye başladı. Her şey radyoda Bee Gees Styling, e, Staying Alive şarkısını duyup delirmemle başladı. Sonrasını zaten hepimiz biliyoruz demiştir.
Hem İngilizce hem Türkçe albüm yapıyorsunuz. Bu hepsini yaparım mı demek, yoksa henüz tam olarak ne söylemek istediğinize karar veremediniz mi? Sorusuna ise sadece tek şey, tek bir şey olmak olmaz insan. Bu görüşe karşıyım. Nasıl pazartesi işinde kravatıyla çalışan adam evdeki halinden farklıysa bir sanatçıdan neden hep aynı olmasını bekleyelim? Ben küçüklüğümden beri hem Türkçe hem İngilizce şarkılar dinliyor ve yapıyorum. Neden bir karar vermek zorunda olayım? Türkiye'deki, Türkiye'deki neredeyse bütün sanatçıların on yıldır yapmak için yanıp tutuştuğu şeyi yapıyorum diyerek ifade etmiştir. Albümden iki şarkıyı single olarak çıkardınız. E, Push the Button ve Ankara'nın Delisi. İnsanları albüme yoğunlaştırmak istedik. Müziğimi bütün hayatımı, ruhumu, benliğimi katarak hazırlıyorum. Hızlı tüketilmesini istemiyorum demiştir. Ne anlatıyor albüm sorusuna ise her parça birbirinden çok farklı ama aynı evrenin içinde. Buna Bedük evreni diyorum. Albümde galaksiler arası bir yolculuk gibi. En büyük rakibiniz kim sorusuna albümün ismini de ismine de gönderme olsun Elon Musk demiştir. Şarkılarınız gibi neşeli bir baba mısınız sorusuna olabildiğince eğlenceli ama, eğlenceli ama kurallar koyan, sorumlulukları hatırlatan bir babayım demiştir. Eşiniz Zehra Hanım'la liseden beri birliktesiniz. Uzun ilişkinin sırrı ne sorusuna ise aşk ve sevgi çok önemli. Evet ama saygı ve hoşgörü, karşısındakini olduğu gibi kabul etmezsen ilişki uzun sürmez demiştir. Evlendikten sonra şöhret olmak ilişki, ilişkinizi nasıl etkiledi sorusuna ise en başından beri her şeyi eşimle beraber sırtladık. Kavga da ettik ama bunlar işle ilgiliydi. Neyse ki çok yoğunduk ve birbirimize saracak kafa kalmıyordu demiştir. Üç senedir Londra'da yaşıyorsunuz. Nasıl aldınız bu kararı? Her zaman herkesin hayatının en azından belli bir döneminde yurt dışında yaşaması gerektiğini savunurum demiştir. Neden? İnsana bambaşka bakış açıları getiren, olgunlaştıran, zihin açan, insanı daha anlayışlı ve başka kültür, kültürlere saygılı hale getiren bir deneyim. İyi ki yapmışım. Hayatımın en yaratıcı, beynimin en açık, dünyayı en yalın şekilde algıladığım bir dönem demiştir. Orada nasıl bir hayat kurdunuz sorusuna ise İstanbul'da Zekeriya Köy'de oturuyordum. Aşağı yukarı aynı hayatı kurdum. Şehir merkezine kırk dakika mesafedeyim. Stad, e, stüdyom evde. Araba almadım. Bol bol yürüyor. Otobüse, trene biniyorum. Bahçeyle ilgileniyorum. Daha büyüğünü, daha yenisini isteme halinden kurtulup elimdekilerin değerini bilmeyi öğreniyorum. Çocukları okula bırakıp nehir kenarında kahvemi içtikten sonra stüdyoya girip bangır bangır müziğimi yapıyorum diyerek ifade etmiştir kendisini. Bedük hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.